Merhaba arkadaşlar, Esra Çelik ben. Ee, bu akşam böyle bir video <laughs> mum ışığında olsun istedim. Peki neden konuşalım? Haklı olmaktan bahsedelim mi birazcık? Hani içinden geçtiğimiz şu süreçte hepimiz o kadar haklıyız ki. Özellikle haberleri izlediğimde sokakta, kuyruklarda sosyal yardımdan yararlanmak için bekleyen insanları dinliyorum. Çok haklılar. Açlıktan ölmektense virüsten ölmeyi seçiyorlar. Bu da bir seçim. Ee, haklılar mı? Haklılar. Çok saygı duyduğum, kendisini bu süreçte tanıma şansım oldu ama buna da şükrettiğim Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca sosyal izolasyondan bahsediyor ve sonuna kadar hak veriyorum. O da çok haklı. <laughs> Bağışlarla ilgili e, konuşan herkes, herkes çok haklı. Hepimiz o kadar haklıyız ki bu süreçte. Yani haklılık, haklılardan geçilmiyor ortalık. Şahane, ne kadar güzel. Peki hepimiz bu kadar haklıyken niye bir şeyler hala değişmiyor? İşte yani sadece haklılığımıza sığınıp haklı olmanın en önemlisi olduğuna karar verdiğimiz tüm alanları da yıkıp yaratımı iptal edebilir miyiz lütfen? Haklı olmanın mutluluk getirmediği, daha büyüğünü yaratmadığını fark edebilmemiz için neler mümkün? Şöylesine bir ortamda bile birlik bilincini seçmektense haklılığımızı seçip birbirimizi ötekileştirerek proaktif mi davranıyoruz, reaktif mi acaba? <clears throat> Büyük global şirketlerde çalışmış, çalışma fırsatı yakalamış bir insan olarak özellikle yıllık performans değerlendirmelerinde, hele ki işe ilk başladığım zamanda geliştirilmesi gereken yönlerimden birinin reaktif yanım olduğu bana söylenmişken günümüzde bunu bana öneren yöneticilerimizin dahil bu kadar reaktif davranmasının anlamı nedir? Hele ki sizler onca insanı yönetip çok büyük miktarlarda, tonajlarda üretim yapmayı başarmış, böyle bir organizasyonu yönetmeyi başarmış insanlar olarak özellikle böylesine zor günler yaşandığı bu süreçte bu kadar reaktif olmaktansa proaktif olmayı seçtiğinizde bu ne yaratırdı bizler için?
Peki bireysel olarak her birimiz haklılığımızı elimize alıp onunla <laughs> mutlu olup egolarımızı tatmin etmektense haklı olmaktan vazgeçip ama toplamın iyiliği için toplamın katkı sağlayabileceği, en yüksek katkıyı sağlayabileceği şeyi yaratmak için hangi enerji alan bilinç seçimi olabiliriz? Neyi seçebiliriz şu noktada? Halklar olarak gücümüzün farkında mıyız gerçekten? Çoğunluk olduğumuzu ve gücümüzü elimize alırsak sadece ve sadece bizlerin toplam faydası için herkesin çalışmak zorunda olacağını ne kadar biliyoruz? Ya da bunu ne kadar alıp kabul etmeye gönüllüyüz? O birliği yaratacak o proaktif bakış açısına sahip miyiz? Ezanlar okunuyor, hocalar dua ediyor, başkaları enerjiyle çalışıyor. Herkes kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hepinizi bu anlamda takdir ediyorum ve kendi adıma teşekkür ediyorum. Ama sadece sadece haklı olduğumuz için sadece tepki gösterip ama ve lakin hiçbir şekilde taşının altına elimizi sokmadığımızda bu ne yaratıyor ki? Daha büyüğünü mü? Daha iyisini mi? Daha büyük bir felaket mi? Birlik beraberlik içinde olmamız gereken şu süreçte birbirimizi suçladığımız, birbirimize nereden daha fazla vurabileceğimize baktığımız, bu enerjiden işlev gösterdiğimiz ki hepimiz haklıyız, ki hepimiz kendi bakış açılarımızdan sonsuz haklıyız. Neyi değiştiriyor? Haberleri bir izleyin. Türkiye'nin büyük bir kısmı evlerinde olabildiğince izole yaşarken bir kısmı boğaz derdinde ve çok haklı sokaklarda bankadan kredi çekmeye çalışıyor. Sosyal izolasyon o noktada önemli değil onun için. O da haklı. Sosyal yardımdan yararlanmaya çalışıyor. Açlıktan öleceğime hastalıktan öleyim diyor. Bu da bir seçim. O da haklı. Ama ve lakin bu ne yaratıyor? Çoğunlukta olan insanlar biziz. Halklar çoğunlukta, yönetimler değil. Bunu fark edebilmemiz için neler mümkün? Yandaş olmak, muhalif olmak burada hiçbir şey ifade etmiyor. Toplumun iyiliği için biz, çoğunluk ne yapabiliriz?
Her şey bir seçim. Ben kendi seçimlerimden sorumluyum. Siz de kendi seçimlerinizden sorumlusunuz. Ama ve lakin toplamda hepimizin seçimlerinin sonuçlarını yaşıyor olacağız. Hepimiz ayrı ayrı. O yüzden lütfen, lütfen, lütfen özellikle çok sevgili eski <laughs> yöneticilerim ki hepinize ayrı ayrı çok saygı duyuyorum. Şikayet etmektense hani bize bu soruna karşı çözüm önerin nedir? Ne yapabiliriz? Sen ne fark yaratabilirsin diye performans <laughs> değerlendirmelerimizde çok da bizi geliştirecek sorular soruyordunuz ya. Lütfen şimdi her birimiz kendimiz için de bu süreçte çok daha farklısını ve buraya katkı sağlayacak şeyi bulmak için sorular soralım. Bu sorduğumuz sorular karşılığında kazandığımız farkındalıklarla seçimler yapalım. Ve o seçimlerle tüm dünyayı değiştirelim. Her bir küçük seçim, her birimizin yaptığı küçücük değişiklik çok daha büyüğünü yaratacak. Lütfen artık bunun farkına varalım ve bunu alıp kabul edelim. Hiçbir şeye mecbur değiliz. Biz mecbur olduğumuza inandığımız sürece de mecburmuşuz gibi bir realite yaratmaya devam edeceğiz. O yüzden it is time to take action. Şu an aksiyon alma zamanı. Lütfen artık söyle, söylenip söylenip durmaktansa bir şeyler yapın. Elinizden her ne geliyorsa. Sevgiyle kalın ve hayatın tümü size kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin. Hoşça kalın.